Her gün bir zam, her gün bir zam. Şimdi dört gözle kamuoyu, işte biz bir şey konuşuyorlar asgari ücreti. İşte biz yıllardır oraya arkadaşlarımız katılıyor. Nazmi katıldı, Ramazan katıldı, Türker Bey katıldı. Belediye işin başkanı, değerli kardeşim katıldı. Hepsi katıldı. İşte dört tane de sendika orada. on beş kişisin. Beş işçi, beş işveren, sen beş kişisin. Bu masanın bir arkasında da elli kişi var. on iki kalemi ilgilendiriyor. Muhtarı ilgilendiriyor, şehiti ilgilendiriyor, evlenmeyi ilgilendiriyor, boşanmayı ilgilendiriyor. on iki kalemi. Bu ücret ne ücreti? Ya değerli arkadaşlar, bu ücret başlangıç ücreti. Öyle bir noktaya geldi ki bizim ülkemize bu ücret geçim ücreti oldu. Bu ücret geçim ücreti oldu. Şimdi on bir bin dört yüz lira, şu Bakan Bey geçen gün söylüyor, bu senede bir kere olacak. Hiç olmasın, zam da yapmayın, enflasyon da olmasın, zam da yapmayın, para da vermeyin. Yani parayı ver yap zamı, parayı ver yap zamı neye yarıyor ki? Değerli arkadaşlar, şimdi o masada iki gün sonra zannediyorum bu arkadaşlarım burada, Ramazan Bey geldiler, burada mı? Dört tane işçi oturacak. Bir tane sağlık işçisi, bir tane büro işçisi, kasiyer, bir tane enerji işçisi, bir tane karayollarında kar temizleme yapan karayolu işçisi, taşeron. Dört tane, hepsi onlar oturacak. Anlatacaklar. Bu paraya nasıl geçinemediklerini anlatacaklar. Ya cambaz olsanız on bir bin dört yüz lirayı bir hafta götüremezsiniz ya. Hala bunu diyen işverenler var, siyasiler var. Sallamak kolay.